Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlere Progress Bar kontrolünü anlatacağım. Progress Bar nedir arkadaşlar? Progress Bar ne basit ve ne gereksiz bir eleman olarak görülse de görsel olarak kullanıcı açısından önemli bir elemandır. Progress Bar çalışan uygulamamızın kullanıcıya arka planda hala programın çalıştığını ve bilgisayarın kilitlenmediğini göstermek için kullandığımız bir elemandır. Progress Bar nasıl kullanılır? Progress Bar'da diğer elemanlar gibi sürükle bırak yöntemi ile formumuzda kullanabileceğimiz bir elemandır. Progress Bar'ın birçok özelliği vardır arkadaşlar. Birkaç özelliğini sayayım size. Value, Marquee Animation Speed, Progress Bar ilerleme hızını ayarladığımız olan Step ayarımız var. Value'nun ne kadar artacağını belirlediğimiz ayarı var. Şimdi uygulamamıza dönelim. İki tane buton ekleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane de Progress Bar ekliyorum tam ortasına. Başla diyelim buna. Buna da reset diyelim. Başlaya çift tıklayalım arkadaşlar. Progress bar 1 nokta value değeri progress bar dolum alanını sıfırdan maksimum 100 değerinde olduğunu varsayarak biz de bu değerler arasında verdiğimiz değeri ilerleme görseli olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Artı eşit onar onar artmasını isteyelim. Bir de buton ikimize çift tıklayarak bu değeri sıfırlayalım arkadaşlar. İstediğimiz anda value değerini sıfır yapalım gördüğünüz gibi. Çalıştıralım. Başlaya tıkladığım anda progress bar'ım onar onar dolmaya başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Reset'e bastığım anda sıfırlanıyor. Bizden 100, %100 olarak varsayıyordu. %100'ü açtığı anda hata verecek bize. Gördüğünüz gibi burada 110 değerini aldığı anda bize hata veriyor. Buna dikkat edelim.
Daha sonra progress barımızın style'ını değiştirelim. Menümüzden marquee yapalım. Kodumuza dönelim. Progress bar 1 nokta marquee animation speed hızımızı 200 yapalım arkadaşlar. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yükleme işini kendi yapıyor burada. Reset'e bastığım anda sıfırlamıyor. Reset'te hala blok şeklinde hafızada tutmuş durumda progress bar'ın işlemini. Onu da düzenleyelim. Öncelikle progress barımızın stilini burada belirleyelim. Belirlemeden yapalım önce. Style progress bar style nokta block to. Çalıştıralım bakalım nasıl bir görünüm alacağız. Gördüğünüz gibi otomatik olarak başladı. Reset'e bastığım anda blok şeklinde algıladı ve sıfırladı. Başlaya bastığım anda hiçbir işlem yapmıyor. Neden? Çünkü iki tane stil çakışması var burada. Bu stil çakışmasını da şöyle kopyalayalım. Marquee yapalım. Şekildeki gibi. Başlaya bastığımız anda otomatikman başlıyor. Reset'e bastığımız anda sıfırlıyor. Başlaya bastığımız anda gene marquee şeklinde stilini düzenledi arkadaşlar. Progress Bar'ın kullanım şekli böyleydi. Siz de örnekleri çoğaltabilirsiniz. İyi çalışmalar arkadaşlar.